Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün sizlere e, aşağıdaki linkte e, iki yüz tane premium var beyler. O premiumları e, indirip kullanabilirsiniz. Bir de yakında G T A G T A dört, G T A beş videolarını e, başlayacağım. Buna haberiniz olsun. E, bir de beyler e, Steam'den C S G O falan filan da alacağım. C S G O videoları da gelecek. Mobil oyunlara da yönelik bir kanal olmaya çalışacağım. Çoğunlukla yorum olabilir, vlog olabilir. E, çünkü facecam'imi ayarlıyorum. Yakında alacağım ve e, size facecam videolar hazırlayacağım. Neyse arkadaşlar, aşağıda iki yüz tane premium hesap var. E, bunlar arkadaşım Mert'in yaptığı hesaplar. Yani Mert'in verdiği hesaplar. Oradan linke tıklayarak gidebilirsiniz. Ve videoya like atmayı unutmayın.